Merhabalar herkese. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. E, OTTIMO Medikal'den geliyoruz. İlçe Milli Eğitim'in ve Kaymakamlığın bilgisi dahilinde buradayız. Çocuklarımıza maske dağıtacağız. E, maskeleri çocuklara dağıtırken size öğretmenlerimize de dağıtmak istedik. Maskenin kullanımı diğer maskelerden biraz farklı olduğu için öncesinde sizi ve okul aile birliğimizi bilgilendiriyoruz. E, Müdür Bey'e de bir video ve tanıtım dosyası atacağız. Onları WhatsApp gruplarında paylaşmanızı isteyeceğiz. E, kullanımı daha kolay bir hale getirebilmek için. E, bu maskeler, şu kutu bir kişinin özel kullanımı. Yani bir, kut-, bir kutudan bir maske çıkıyor. Bunu bir kişi kullanabiliyor. Aile boyu değil. Kutuyu açtığınızda şu şekilde, ben de şu anda burada çocukların maskeleri var. Size kadınlara iki beden, erkeklere üç beden olacak şekilde dağıttık. İki beden benim taktığım maske benim yüz, e, ölçülerime uygun. Üç beden erkeklerin yüz ölçülerine daha uygun. Çocuklar için de bir beden var. O da çocukların yüz ölçüsüne daha uygun şekilde. Yüz ölçüsüne uygun olmasındaki amaç, e, dışarıdan hava girişini, hava sirkülasyonunu engelleyebilmek. Kullanılan bez maskelerde sağdan, soldan ve yukarıdan hava girdiği için, e, virüsü, e, filtreleyemiyor, virüs, virüsü engelleyemiyor ve halihazırda virüs almış oluyorsunuz. Kutunun içerisinden bir adet kullanma kılavuzu çıkacak. Bu kılavuzda gerekli bütün bilgiler mevcut, gerekli testler mevcut. Bunu okuyarak nedir ne değildir anlayabilirsiniz zaten. Şöyle bir adet maske çıkacak kutunun içerisinden. Bu maskenin malzemesi elastomer. Elastomer bebek emziklerinin yapıldığı malzeme. E, bu da demek oluyor ki bu herhangi bir zarar vermiyor. Cilde, e, al-, e, alerjik bir reaksiyon göstermiyor. Cilde zarar vermiyor, sivilce oluşturmuyor şeklinde. İki adet lastik çıkacak. Bu lastiklerin birisi yedek. Yani, e, üç kata kadar esneyebiliyor bu lastikler. Herhangi bir şekilde kopacağını düşünmüyoruz ama oldu ki koptu ya da kullanıma dayalı, e, kullanıma bağlı olarak zarar gördü. Şöyle göstereyim. Yani herhangi bir şekilde kopması mümkün değil ama çok yıkamaktan belki zarar görebilir. Onun için içerisinde bir tane de yedek lastik barındırıyoruz kutuların içerisinde. Bir adet de bu şekilde filtre çıkıyor. Filtre paketi çıkıyor. Bu paketin içinde bulunan bu, e, indikatör dediğimiz çubuk, normalde burası pembe, şu anda kahverengi renkte. E, bu ozon işlem gördüğü anlamına geliyor. Yani bu filtreler size geldiğinde, tüketiciye geldiğinde steril edilmiş olarak geliyor. Bu paketin içerisinde herhangi bir şekilde virüs, e, bakteri, mikrop bulunmuyor. Bu çocuklarımız için zor bir kullanım. Yani paketi açtıklarında dağılabilir, kendileri takamayabilirler. O yüzden öğretmenlerimize de anlatıyoruz, velilerimize de aynı şekilde. Yani bunu, bu filtreleri, bu, e, maske takma işi, e, çocuklarda değil velilerde olacak. Onun için sizleri de bilgilendiriyoruz. Ben şimdi örnek bir göstereceğim. Maske nasıl, e, filtre nasıl takılıyor diye. Bu filtreyi isterseniz elinizi yıkadığınız gibi yirmi saniye suda, e, sıvı sabunla da yıkayabilirsiniz. İsterseniz dezenfekte edebilirsiniz, kolonya kullanabilirsiniz, dezenfektan kullanabilirsiniz. Hiç problem değil. Herhangi bir şekilde ürüne zarar vermiyor.
Normal bayağı hani kendi içiniz nasıl rahat edecekse, kimisi normal kullandığı bez maskeyi de steril etmeye çalışıyor. Onları da öncesinde bir işleme tabi tutuyor. Sizin de gönlünüz nasıl rahat edecekse bu, e, maskenin gövde kısmını, filtre kısmını steril etmenize gerek yok. Onları zaten size steril olarak vermiş oluyoruz. Bu şekilde dezenfekte ediyorsunuz. Bunlar da filtrenin yerleşeceği kapaklar. Bunları da steril etmeniz gerekiyor. Bunları da dezenfekte etmeniz gerekiyor. Ben şu an yine biraz alelade gibi gözükse de steril ediyorum. Bu yeterli oluyor. Sonrasında bu filtre alt kapağını filtre gövdesine yerleştiriyoruz. Bu burada conta görevi görüyor. Üst kapağı birazdan filtre yerleştireceğim. Bunu sıkı bir şekilde kapattığınızda da buradan herhangi bir şekilde hava sirkülasyonu olmuyor. Hava gelen tek yer burası olmuş oluyor. Paketi açtığınızda, ben şuradan açık halde göstereceğim. Sizden önce iki gruba anlatmıştım. Buralar o yüzden boş. Paketi açtığınızda bu şekilde, e, filtreler çıkacak. Bu filtrelerin siz şöyle üç yaprağını alacaksınız. Bunlar üç katlı. Şu şekilde göstereyim. Mavi, beyaz ve, e, transparan şeklinde. Bu üç katlı filtre zaten sizi koruyor oluyor. Çünkü buradan herhangi bir şekilde hava girmiyor. Önde de üç katlı bir filtreniz olduğu için oradan da mikropları engellemiş oluyorsunuz. Bu üst kapağı mavi kısım dışarı gelecek şekilde takıyoruz. Eğer beyaz kısım dışarı gelecek şekilde takarsak nefes almanızı engeller. Mavi kısım dışarı gelecek şekilde takıyoruz bu şekilde. Sonrasında bunu maskeye yerleştiriyoruz. Sıkıca kapatmamız lazım ki bu, e, bu civa-, civardan şöyle kalktığında buradan hava gelmiyor. Buradan hava gelmesini de engellemiş oluyoruz. Sonrasında da bu lastiği takmamız gerekiyor. Zaten bunun kullanımı tamamen size kalmış. Eğer daha büyük bir kafa yapısına sahipseniz ya da daha küçük bir kafa yapısına sahipseniz tamamen kendinize göre ayarlamanız gerekiyor. Şuradan taktıktan sonrasında şu şekilde üç kata kadar gevşiyor. Burayı da kendi kafa yapınıza göre ayarlamanız gerekiyor. Kalanı kendi maskem üzerinden gö- gösterecek olursam şöyle bağlıyorum. Şu şekilde. Bu, bu şekilde de geçiriyorum. Bir ip şöyle başın üzerine gelecek. Ya da siz nasıl rahat ediyorsanız. Bir tanesi de aşağıda kalacak. Kulakla temasını engellemiş oluyorsunuz. Yani şöyle kulağın üzerine gelmiyor. Kullandığınız bez maskeler, bez maskelerin ipleri gibi kulağa gelmiyor. E, lastiği isterseniz ikisini birden ensenizde tutabilirsiniz. İsterseniz ikisini birden başınızın üzerinde tutabilirsiniz. Türbanlı hocalarımız için de yine aynı şekilde türbanın üstünden ya da altından geçirebilirsiniz. Çocuklar maskeleri gün içerisinde bez maskeleri ya ellerine takıyorlar ya ceplerine koyuyorlar. Bu da sürekli bir yüzeyle temas etmesi demek oluyor ve böyle bu şekilde de virüsü tekrardan aynı maske üzerinde tutuyorlar ya da oradaki virüsü de al-, alıyorlar, pisliği de almış oluyorlar.
Bunu kullanırlarken bu şekilde, e, boyunlarına takabilirler. Çocuklara şöyle gösteriyoruz, kafalarının üzerine takabilirler. Herhangi bir yere temas etmeden kullanabilecekler. Bu maskeyi kullanırken bir de şunu yapmanızı istiyoruz. Gün içerisinde birçok yere girip çıktığımız için birçok tane, e, birçok maske değiştiriyoruz. İşte hastaneye girerken iki katlı takıyoruz vesaire şeklinde. Bunu kullanırken hastaneye girdiniz ya da toplu taşımadan girdiniz, çıktınız. Kullandığın dezenfektanla ya da işte ıslak mendille yüzeyini temizliyorsunuz. Buradaki filtreye herhangi bir sıvı sıkmamanızı tavsiye ediyoruz. Şayet terlediyse içini siliyoruz. İçini sildikten sonra tekrar kullanmaya devam ediyoruz. Maskenin kullanımı bu şekilde. Gerekli dosyaları, videoları ve, e, bilgileri hocamla paylaşacağım. O da WhatsApp gruplarına atacak. Siz de öğrencilerinize, velilerinize bilgilendirirseniz seviniriz. Merak ettiğiniz bir şey varsa.
Bu filtreleri kaç günde bir değiştirmemiz lazım?
Filtreler sekiz saatlik. Sabah takıp akşam çıkaracaksınız.
seksen.
O şekilde altı ay kullanabiliyorsunuz.
Günlük tamam.
yüz seksen altı adet var pakette. Buyurun.
Hayır, hayır. Ses tonunuz o kadar değişti ki maskeyi taktığınızda. Biz otuz dakika boyunca nasıl sabredeceğiz buna?
Evet, maskeyi e, o konuda evet öğrenci, e, öğretmenler için bir handikap oluşturuyor. Yani maske takılıyken çok fazla, e, hava sirkülasyonu olmadığı için sesi de ister istemez kesecek. Ama şayet bütün öğrenciler bunu kullanıyor olursa öğretmenin maskeyi indirmesi problem olmaz diye düşünüyoruz. E, tabii o sizin inisiyatifinize kalmış bir durum olacak.
Bu maskeler korumuyor.
O maskeler korumuyor. O maskelerin zaten yapılan testleri şunu gösteriyor ki maskeler yüzde doksan beş oranında koruduğu iddia ediliyor bez maskelerin. Ama o bez maskelerin birçoğu tek katlı, üç katlı olanlar da aynı kumaştan üç katlı. Bu maskede kullanılan şu üç kat, e, filtrenin üçü de fa-, e, ikisi farklı mas-, e, farklı kumaş, birisi farklı kumaş ve farklı gramajlarda. Yani, e, virüs buradan geçse buradan geçmiyor, buradan geçse buradan geçmiyor şeklinde bir koruyucu özelliği var.
Buradan
Oksijen, karbondioksit şeyini nasıl yapacağız?
Kullanmadığı alakalı.
Oksijen şu şekilde, aldığı oksijenin, e, hani zaten buradan filtre edilmiş bir hava geliyor. Dışarıya da filtre edilmiş bir hava çıkarıyor. Yani hem sizi içerideki havayı dışarıdan aldığınız havayla içeriği koruyor, hem de içeriden dışarıya gidecek olan havayla da dışarıyı koruyor.
Kaç kat var? Kaç kat? Ha? Kaç kat? Kaç kat var?
Yani gün içinde çok fazla bez maskeleri
Yedi kat mı?
Beklesin, konferans salonundayız şimdi.
kullanırken de bir sıkıntı yaşıyoruz ama bir, e, şey yapmanız gerekebilir.
on dakika sonra
Hani indirip bir hava almanız gerekebilir.
hatta e, İlker Hoca'nın odasına
Bir
Buyurun.
gitsin.
şey sorabilir miyim? Tuhaf olacak ama piyasaya
Buyurun.
Orada da olur.
çıktı o filtreler bittiğinde yeni filtreleri nereden satın alabileceğiz?
Tamam, İlker Hoca'nın odasında olur. Oraya gitsin gelir. Tamam.
Eczanelerden veya medikallerden mi?
Medikallere satış başlamak üzere.
Nasıl temin edeceğiz?
Siz, e, kutunun arkasında iletişim bilgileri var kutunun altında. Oradan bizle iletişime geçip temin edebilirsiniz. Oldu ki maskeyi yakınlarınız için de almak istiyorsunuz. Yine bizle iletişime geçip alabilirsiniz.
Tamam.
Perakende fiyatı, yani bizim kendi satış yaptığımız fiyat seksen beş lira normalde. Bu şekilde. Yani siz seksen beş liraya altı aylık maskenizi almış oluyorsunuz bir kişinin kullanımına özel olarak.
Peki maskeler altı ayda bir yenileyecek miyiz?
Bu gövde kısmını yenilemenize gerek yok. altı ayda bir filtre almanız gerekecek.
İşte filtre, direkt filtre satıyorsunuz değil mi?
Satıyoruz evet.
O, o alanı kapatın.
Direkt filtre satışımız var.
Bizim maskeden kapalı.
Yani maskenin filtresi bittiğinde tekrardan bizden filtre temin edebilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim.